Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Bu videoda kanalımda daha önce bir tane videosunu yayınladığım Lego videolarıyla devam edeceğiz. Böylece kanalımda seri haline getirmek istediğim Lego videolarının ikincisiyle karşınızdayım. Öncelikle iki bin yirmi dört yılının ilk videosu olması nedeniyle yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl geçirmemiz dileğiyle. Daha önce kanalımda bu Lego'nun yapılışını hep birlikte yapmıştık arkadaşlar. Yukarıda çıkacak olan kartlardan bunun yapılış videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi ise ikinci olarak videomuzda Lego'nun teknik serisinden kırk iki bin yüz otuz üç seri kodlu şu yükleyicisinin yapılışını hep birlikte yapacağız. Daha sonraki videolarda Lego'nun yine City serisinden altmış bin üç yüz on iki seri numaralı şöyle polis arabasını yapacağız. Ve sonrasında yine Lego Technic serisinden kırk iki bin yüz otuz iki seri nolu bu motorunu yapıyor olacağız. Bu videoları kaçırmamak adına aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Daha önceki videolarımı izlediyseniz şöyle arkamda bulunan kütüphanede zaten Hot Wheels, Matchbox gibi çeşitli küçük oyuncaklar bulunuyor. Ve zaman zaman da bu tarz değişik oyuncaklar da alıyorum. Lego'da biliyorsunuz hem yapım aşaması keyifli hem de sergilemesi çok güzel bir ürün. Teknik serilerinde şöyle bir özellik var arkadaşlar. Buradan çıkan parçalarla iki adet çeşitli araç yapabiliyorsunuz. Ön bölümde görünen araç kutu içeriğindeki kitapçıkla beraber anlatımı yapılan araç oluyor. Arka bölümünde de farklı bir araç deseni daha var. Bunu da Lego'nun online sitesi üzerinden P D F görüntülemesi yaparak yapabiliyorsunuz. Burada tercih meselesi olarak hangisini yapmak isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Öncelikle yapmaya başlamadan önce şöyle inceleme imkanınız da oluyor. Böylece hangisine yapmaya karar verirseniz onu yapmaya başlayabilirsiniz. Ben daha kolay olması açısından kutunun içerisinden çıkan anlatım kılavuzuna göre yapıyor olacağım. Ve dilerseniz yakın plana geçerek yapım aşamasına başlayalım. Ve kırk iki yüz otuz üç kodlu bu forkliftimizin yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yan taraftan küçük küçük yırtarak kutumuzun içerine ulaşıyoruz.
Şöyle bir paketimiz çıkıyor. Bunu kenara ayıralım. Sonrasında bir adet böyle küçük parçaların olduğu bir paket çıkıyor. Bir adet şöyle bir parçamız ayrıca çıkıyor. Ve kutumuzun içeriğinden de şöyle görebileceğiniz üzere bir adet yapım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Ve son olarak da şöyle siyah bir çubuk çıkıyor. Öncelikle poşetlerimizi açarak bir şöyle başlayalım. Bakalım şu şekilde bir poşetimizin küçük parçaları buraya boşaltıyorum. Diğer büyük malzemelerimizi de buraya boşalttık. Bu Lego yapım setimize hep beraber başlayalım. Sizler hızlandırılmış bir şekilde izler olacaksınız. Evet arkadaşlar, kırk birinci sayfaya kadar geldik ve kırk birde de buranın montajını yaptıktan sonra aracımızın buradaki yük kaldırma bölümü aktif hale geldi ve şuradaki bölümden de ön lastiklerimizi kontrol edebiliyoruz.
Gördüğünüz üzere şöyle aracımız bitmiş vaziyette hazır. Ve son aşama olarak sadece şu ön bölümün yük tablasını koymamız kaldı. Şöyle her iki tarafa arkadaşlar yük tablamızın mekanizmalarını yerleştiriyoruz ve burada da bu şekilde denk gelecek şekilde ayarlayarak da son montajımızı tamamlıyor olacağız. Gördüğünüz gibi yük tablamızın da montajını tamamladık. Bu bölümden lastiklerimizi kontrol edebiliyoruz. Bu arka bölümden yükümüzün yükseklik alçaklığını kontrol edebiliyoruz. Ön bölümü ise manuel kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle dik eğebiliyoruz. Burada bir tane fazladan malzeme arttı. Ben onu da şöyle buraya sembolik olarak yük olarak görünebilmesi adına buraya koydum. Gerçekten böyle kütüphanenize koyduğunuz zaman görsel olarak güzellik katacak bir oyuncak arkadaşlar. Böylece Lego Technic serisinden kırk iki yüz otuz üç kodlu bu forkliftimizin yapım aşamasını tamamladık. Gerçekten ben bu tarz oyuncakları böyle kütüphanemde koyup böyle arka planda sergilemeyi çok seviyorum. Hem Lego kalitesini zaten biliyoruz ve ayrıca oyuncaklar gerçekten böyle fonksiyoneller. Hem buradaki lastiklerin dönmesi hem buradaki yük aparatlarının oynuyor olması bunlara ayrıca bir katma değer katıyor. Ve bu şekilde bu videomuzun burada sonuna gelirken bundan sonraki süreçte de yine biraz önce video başında göstermiş olduğum gibi diğer oyuncakların da yapım aşamaları en kısa sürede gelecek. Ve bu tarz videoları kaçırmamak adına arkadaşlar aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.